Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 2007 model Fiesta'mızın fren balatasını değiştireceğiz. Biz tekerimizi söktük, askıya aldık aracımızı. Şimdi fren balatasını değiştirmeye başlayacağız. Delphi marka balata tercih ettik. Şimdi kaliperimizi bir sökelim. Değişime başlayalım. Arkadaşlar, değişime başlamadan önce fren hidrolik, bir önceki videomuzda fren hidrolik yağını değiştirmiştik. Ona bakabilirsiniz. Fren hidrolik yağ deposunun kapağını gevşettik. Kullanacağımız diğer malzemeler ısı gresi, fren kaliper pim gres yağı, seramik gres diye de geçer. Ve montaj pastası, montaj bakır pasta, gümüş pasta diye de geçer bunlar. Bu üç yağı montajı yaparken kullanacağız. Şimdi söküm aşamasına geçelim. Şimdi kaliperi sökerken iki türlü sökebilirsiniz. Bir alttaki vidayı söküp burayı gevşetip üste doğru açıp değiştirebilirsiniz. Bir de burayı komple sökebilirsiniz. Ben komple sökmeyi tercih ediyorum. Üstte bir tapası var. Şu tapa. Altta da aynı şekilde bir tapamız var. Tapaları çıkardıktan sonra 7 numara alyanla buraları açıyoruz arkadaşlar.
Fren kaliperimizi söktük. Fren balatalarımız direkt ortaya çıktı. Bu şekilde. Şimdi yeni balatayla eski balatayı bir karşılaştıralım. Bunu yapmadan önce fren pistonumuzu geri ittirelim. Aralara biraz balata spreyi sıkıp daha önceki videolardan hatırlarsanız bunu yapmıştım. Fren kaliper piston itici. Normalde bunlar hazır set halinde satılıyor. Lazım. Şimdi bir daha temizleyelim. Tamamdır. Şimdi şöyle biraz kurumasını bekleyelim. Evet, yağ seviyemizde biraz yükselme olmuş, normal. Şimdi yeni fren balatalarımızı yerine takalım. Özellikle Delphi marka tercih ettim fren balatalarında. Delphi bildiğiniz üzere Alman malı. Daha önce kullandığım için kaliteli olduğunu biliyorum. Şu eskisiyle yenisi arasındaki farka bakın. Eskisi neredeyse bitmek üzere. O yüzden tercihimizi değişimden yana kullandık.
Şimdi yenisini takmadan önce bakır gresimizi ve fren kaliper pimi gresimizi kullanacağız. Bunları internette bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunların tanesini 149 liraya almıştım. Yani 150 lira civarı. Bu bakır gresi birbirine sürtünen metal yüzeylere uyguluyoruz ki bir sonraki sökümde kaynak olmasın diye. Şimdi oraya fren balatamızı takabiliriz. Diğer şeyi takmadan önce şu pimlerimizi bir yağlayalım. Bakın bu kaliper pimleri. Normalde bunlar yağlı olması lazım. Lastiklerin içinin. Şöyle güzelce sildikten sonra kuruladıktan sonra bakın fren kaliper pim gres yağı diyor. Şöyle bir parça. Çok fazla sürmeyin. Bunu sanayide ustalar kullanmaz bunları. Daha sonra bu parçalar bozulur. Değişime giderler. Ama tabi bunların amacı bu kullanmak. Bu pimlerin hareketli olanları da var. Bu hareketsiz pim. Diğerini de yerine takalım. Şimdi son olarak diğer fren balatamız şu şekilde oturacak buraya. Alta doğru biraz açıyı düzelteyim. Fren balatamız bu şekilde oturacak. Fren balatamızın bu ağız kısımlarının geldiği yerleri yine ne sürüyoruz? Bakır gres sürüyoruz arkadaşlar.
Normalde dediğim gibi sanayide ustalarımız bunları kullanmıyor. Ama kullanılması lazım. Hem burada kaliperin rahat hareket edebilmesi için, pardon, fren balatasını, hem de bir sonraki değişimde rahat sökülebilmesi için, yüksek ısıdan kaynak olmaması için. Gördüğünüz gibi çok fazla sürmedim. Balatanın ön yüzüne sürmemeye dikkat edin. Bazı ustalar da bunun arka kısmına komple boca ediyor. Buna gerek yok. Sadece şu kısma bir parça sürdüğünüzde, görebildiniz mi? Evet, şu kısım bir parça sürdüğünüzde yeterli oluyor. Balatamızı yerine taktık. 7 numara alyanla arkadaşlar bunlar da yanlış hatırlamıyorsam 28 Nm tork ayarında sıkılması lazım. Ha, el ayarım iyidir.
Şu ayar yeterli. Şimdi kapaklarımızı kapatalım. Halis abi freni biraz pompalasın. Bir kere bassan şişene kadar yeterli. Şu an şişti. Bir daha bas abi. Şu an şişti. Fren şimdi son olarak kancamızı takacağız.
Arkadaşlar
Kancayı taktıktan sonra da videomuzu bitireceğiz. Kancamızı da taktık. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.